Selam arkadaşlar. Son gelen bilgilere göre ise İtalyan-Çin ortaklığına sahip SWM Motor Türkiye fabrikasını kurmak için resmi başvurusunu yaptığı duyurdu. SWM Motor Türkiye temsilcisi Atmo Group tarafından yapılan açıklamaya göre Türkiye'de SWM Motor için yeni bir fabrika kurulacak. Marka bu fabrika sayesinde Türkiye pazarına çok daha uygun fiyatlı elektrikli ve içten yanmalı motora sahip araçları satışa sunacak. Ayrıca Türkiye'de yapacağı üretim sayesinde Avrupa pazarına daha kolay açılacak ve ek Çin vergileri gibi prosedürlere takılmadan satışa geçebilecek. Türkiye'de büyük bir başarı yakalayan Chery markasının da Türkiye franchise haklarına sahip olan Atmo Group, Çernov yaptığı açıklamada "Türkiye'de yatırım yapmaya ve daha fazla proje geliştirmeye ilgi duyuyoruz. Türkiye'deki çalışan sayımızı geçen yıla göre iki katına çıkardık. Gelirimiz her yıl artıyor ve biz de Türkiye ile uzun vadeli planlar yapmak istiyoruz" ifadelerine yer verdi. Genel olarak toparlamak gerekirse Atmo Group fabrika yatırımının yanında daha farklı ticari yatırımlar da yapmak istiyor. Şu anda gerekli tüm resmi başvurular yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi tarafından verilecek karara göre süreç ilerleyecek. Son olarak SWM Türkiye Ticari Direktörü Burak Azmanoğlu tarafından yapılan açıklamayı da sizlerle paylaşalım. Azmanoğlu tarafından yapılan açıklamada uygun fiyatlı SUV otomobilleri tüketiciye sunmak istiyoruz. Yıllık üretim hedeflerimizi belirledik. Şu anda SWM marka otomobilleri bizlerden satın alan müşterilerimiz de büyük bir memnuniyet yaşamakta ifadeleri yer aldı. Tüm bu özellikleri bir araya getirdiğinizde üreticiler Türkiye'de fabrika kurmak istiyor. Kurulan bu fabrikalar sayesinde Türkiye ekonomisi kalkınıyor. Peki siz kurulması beklenen SWM Motor Türkiye fabrikası konu sizin fikirleriniz nedir? Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, takipte kalın.